Bir sonraki gün ise Spear kasmak için tekrardan yol loot'una başladım.
Hi there, don't shoot.
Korkudan karşı kıyıya kadar yüzdü.
Birisi korkudan karşı kıyıya kadar yüzer, diğeri ise hokkabaz gibi ortadan kaybolur. Üstümde olmasın diye itemlerin bir kısmını dönüştürdüm. Tuhaf şeyler yaşanmaya devam ediyordu. Bu sefer ise kapısı olmayan bir eve giremiyordum. Ve de içindeki itemleri alamıyordum. Bugün tuhaflıklarla doluydu. Ve yine tuhaf bir şey. Bana tabancayla ateş edip ondan sonra baltayla beni kesmeye çalışan bir düşman. Bu sefer ise karşımızda öldükten sonra tekrar canlanmak için Daily Quest'teki canlanma çantasını kullanan ve sonra ortadan hokkabaz gibi kaybolan bir arkadaşımız var. Ama bu tarz insanlar genelde sonradan olay yerine gelir ve rakibini tekrardan öldürmeye çalışır. Ben de bunu bildiğim için o gelene kadar itemlerimi dönüştüreyim dedim. Ve tahminim doğru çıktı. Geri gelmişti.
Onu tekrardan öldürmüştüm ama küçük bir sıkıntı vardı. Bu çocuk bir klan üyesiydi ve klanları altı kişilikti. Ve daha sonradan tekrardan savaştığımız bölgeye gelip beni öldürmeye çalıştılar. Ve ben de mecburen kaçtım. Ama daha fazla kaçamayacağımı anladığımda küçük bir base gibi bir şey yaptım ve onun içine sığındım. Beni bırakmayacaklarını anladığımda ve T C basacak kadar odunum olmadığını anladığımda iki tane küçük sandık bastım ve bütün itemlerimi onların içine koydum. Daha sonra ise self çektim. Doğduktan sonra S M G ve biraz da mermi alarak yola çıktım. Öldüğüm kısım evime yakın olduğu için hızlıca oraya varabildim. Ama oraya vardığımda onlar çoktan gitmişti. Galiba benim öldüğümü anlayıp beni bırakmışlardı. Daha sonra T C basacak kadar odun kırdım ve itemlerimi geri aldım.
Мысли живут, порождая мечты, и фон горящих огонь себя открыла мне ты. Нежный яркий цветок, нетронутый, как дитя, наивная на любовь, солнечная вся, вся. Малиновый закат стекает по стене. В тех лунных лучах я насквозь и вокруг тебя рассмотрел, только ты ничего не знала обо мне. Малиновый закат стекает по стене. Наивно не пытайся достать, что давно осело на дне, если ты ничего не знала обо мне. Малиновый закат стекает по стене. В тех лунных лучах я насквозь и вокруг тебя рассмотрел, только ты ничего не знала обо мне.